Selam dostlar. Serimizin son atışı 12 kalibre 36 ile attık, 20 ile attık. Sıra geldi 12 kalibreye. Biliyorsunuz gene ormanımızdayız. İçeriğimiz gelsin. Ne yapacağımızla ilgili hedefimiz orada. Daha önce 36 ve 20 kalibre ile yapmış olduğumuz testin 12 kalibre ile yapıyoruz. Elimizde gene 9,5 santim kalınlığında 4 adet MDF, en sonlara Sultan M olan bir MDF kütlemiz var. Bakalım 12 kalibre tüfek buna ne yapacak? Bunu ne yaptık? Hepsini buraları yamuk olabilir arkadaşlar. Dekopajla kestim. Herhangi bir yerde kestirmedim. Kendi imkanlarımı kullandım bunda. Kendi el emeğimi. Önden ve arkadan birkaç yerinden vidaladım. Onu da sökerken görürsünüz. Evet dostlar. İçeriğimizi gördünüz. Detaylı bir şekilde. Şimdi ona 36-20 ile atmıştık. 36 kalibre ve 20 kalibre ile. Şimdi de 12 kalibre ile atacağım. Gerçi 20 kalibre delip geçmişti ama bakalım 12 kalibre ne yapacak? Daha çok parçalayacak mı yoksa 20'nin verdiği hasarı mı verecek? Onu da öğrenmiş olacağız. Evet dostlar, içerimize geçebiliriz. Ben öncelikle kulak sağlığım için kulaklığımı takıyorum. Size de tavsiye ederim. Bu arada bu yelekliğimi, yani hücum yeleğimi uzun zamandır kullanmıyordum. Bunu da kullanmış olayım. Görüyorsunuz tüfeğin çantası bile havalara uçuyor. Şöyle kapatalım. Rüzgarlı bir İstanbul günü. Tüfeğimiz dolu. Hedef 20 metre. Bakalım arkadaşlar ne oluyor?
Evet arkadaşlar. 3 adet attım. Hatta benim buradan gördüğüm neredeyse 2 mermi aynı deliğe soktum. Özellikle attım. Onu söyleyeyim baştan. Buradan görüyorum. Hedef 20 metre. Tüfeği bıraktım. Atış hattına doğru gidiyorum. Bu arada evet dostlar, serimizin son atışıydı. 12 kalibre. Tabancam elimde gördüğünüz gibi. Allah inşallah gerçek tabancalar da nasip eder. Oradan bir amin derseniz sevinirim. Arkadaşlar 12 kalibrenin baştan göstereyim. Şöyle bir hasarı var. Yani tabiri caizse hani ben baba diyorum ya, harbiden bu baba. Yani 12 kalibre bu işin babası. Yani lamı cimi yok. Yok onu alalım, bunu alalım. Anladım, tamam güzel. 36 da güzel silah, 20 de güzel silah. Ben de seviyorum. Ve lakin arkadaşlar aslan görüyor musunuz? Parçalamış. 10 santimlik MDF 20 metrede bana mısın demiyor. Şimdi bunu sökeceğim. Detayları daha net görmüş olacağız. Şimdi şuradan başlıyorum arkadaşlar. Dostlar, emeksiz zahmet yok biliyorsunuz. Destekleriniz bizim için önemli. Rica ediyorum desteğinizi esirgemeyin. Bu arkadaşı öyle bir tutmuş ki. Evet. Yani MDF'ler birbirine kaynamış. Çünkü 12 kalibre aslandır. Şunu da tersten sökeyim. Önce bunu kaldıralım. Evet dostlar. Şimdi şu iki tanesi zaten biliyorsunuz neredeyse sıfır noktası. Şu ikisini özellikle attım. Bunu dipnot olarak iletmek isterim. 20 metreye. Çünkü ilk deliği görünce dedim ikinciyi de atayım bakalım aynı deliğe sokabilecek miyiz? Arasında 1,5 santim var. İyi yoldayız demektir. Şimdi dönelim MDF konumuza. Çok dağıtmadan. 1, 2, 3 ve 4. Hasarlara bakar mısınız? 20 kalibre bunun yarısı kadar bir hasar vermişti. Zaten burayı hiç söylemiyorum. Şu da şeyi, alttakini sayıyorum. Görüyorsunuz. Nasıldı böyle? Evet, aynen.
Evet dostlar. 36, 20 ve 12 olarak 3 farklı tüfeğimizle MDF testimizi yaptık. 36 <clears throat> 5 santimde kaldı. 20 deldi geçti. 12 delmekle kalmadı. Gördüğünüz gibi parçaladı. Bu serimizin de sonuna geliyoruz. Bu seriyle ilgili son bir şey daha yapacağım. Ondan sonra bitireceğim. Evet dostlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve dostlar içerik önerilerimizi yorumlara bırakırsak naçizane bu kardeşiniz, bu abiniz, bu arkadaşınız yapmaya çalışır. İmkanlar dahilinde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.